Şimdi istersen abi tabii yani sıcağı sıcağına Tadic konusuyla devam etmek istiyorum ben. Oyuncunun Beşiktaş'ta, yani Beşiktaş'ın oyuncuya ilgisi vardı. Sanıyorum Beşiktaş için böyle biraz maddi açıdan çok sıcak bakılmadı. Yani çünkü oyuncunun da tabii ki çok kaliteli bir oyuncu. Öncelikle bunu söyleyelim. Ama istekleri de biraz tabii yüksekti. Yani yaşı da yüksek, isteği de yüksek olunca sanki Beşiktaş burada biraz o fiyatlara çıkmadı gibi.
Yani şimdi başlangıç itibariyle şöyle Tadic nokta nokta gidelim ki izleyicilerimiz bizi iyi anlasınlar.
Evet.
Yani ben dünkü yayınlarımda da önceki yayınlarımda da oran verdim, uyardım. Rakamsal gerçekçiliği ve Beşiktaş'ın tarzını anlatmaya çalıştım. Ama insanlar bu tür yaklaşımlara çok herhalde bu dönemde ciddiye almıyorlar. Dün bile söyledim. Yani dün öğle saatlerinde dedim ki bugün Halil Dervişoğlu'nun ıslak imzasını görmeden Beşiktaş'ta anlaştı diyenler, bu iş bitti diyenler, yarın da Tadic Fenerbahçe'de manşetine hazırlıklı olsunlar demiştim.
Evet.
Ben bu bilgiyi bunu söylerken tabii bir bilgim vardı. Fenerbahçe'nin ilgisini de biliyordum. Buradaki temel nokta şu, sizin stratejiniz ne? Beşiktaş Tadic'te nerede kaybetti? Ya da neden bu durum buraya geldi? Ona bir cevap vereyim. Şimdi Beşiktaş'ta sistem şöyle işliyor. Bunu anlarsa izleyicilerimiz gerçek bilgiyi, ham bilgiyi, doğru bilgiyi bizden öğrenebilirler. Şimdi Beşiktaş'ta Şenol Güneş'in bir tarzı var. Şenol Güneş hiçbir kimseye şu oyuncuyu alın demiyor. Bir öneri geldiği zaman iletiyor. Ama Şenol Güneş genelde liste mevkilerini veriyor, özelliklerini veriyor. O gelen özelliklerine göre de Beşiktaş'ın scoutları, menajer Ceyhun Kazancı, yönetim bir değerlendirme yapıyor. Hocaya liste sunuyor. Maliyetleri bu kadar, şu kadar vesaire falan diye. Ve bu mahreçte transfer süreci işliyor. Ve Şenol Güneş de diyor ki evet bu da olabilir, bu da olabilir. Bu olursa daha iyi olur gibi değerlendirmelerle sürece katkı sağlıyor. Şenol Hoca biraz bu işte pimpirikli derler. Evet, yani biraz fazla dikkatli ve gereğinden fazla kontrollü. Yani aman başıma bir şey gelmesin, ileride hoca bu işi önerdi demesinler. İşte biliyorsun bu işlerde çok parasal mevzular dönüyor falan filan.
Evet. Evet.
O yüzden böyle çok kırmızı şey gibi, böyle ateş gibi hoca oraya hep mesafeli yaklaşıyor. Bu açıdan da kulübün işleyişinde de bir kendine göre bir tarz oluşturmuş durumda. Şimdi Şenol Güneş'e bir liste sunuldu. Şenol Güneş de bu liste üzerinde oynamalar yaptı. Dedi bu olsun, bu olsun, bu olsun. Tabii burada sıkıntı şu. Ahmet Nur Çebi Beşiktaş'ta transferde belirleyici figür. Yani Ahmet Nur Çebi'ye onayı olmadan, izni olmadan ne limitleri belirlersiniz, ne futbolcu alabilirsiniz, ne de bütün pazarlık süreçlerine dahi Sayın Ahmet Nur Çebi kazanır. Yani Ceyhun Kazancı pişirir, Ahmet Nur Çebi onaylar. Bu süreçte de arada üçlü bir yapı içerisinde de Şenol Güneş vardır. Şenol Güneş de der ki evet bu oyuncuyu alın der. Alabiliyorsun al ya da bunu beğenmedim, bu oyuncu benim için yeterli değil der. Başka isimlere yönelin der. Şu anda Beşiktaş'ta orada bir kriz var. O çark işlemiyor. Yani Ceyhun Kazancı maddi olarak Ahmet Nur Çebi'yi dinlemek zorunda. Ki o rakamlar da çok yüksek değil. Yani aslında Ahmet Nur Çebi az parayla şapkadan tavşan çıkartıyor. Şimdi diğer tarafta da Şenol Güneş var. O da iyi oyuncular istiyor. İyi oyuncuların da bir bedeli var. Ahmet Nur Çebi'nin verdiği parayla Şenol Güneş'in istediği oyuncular arasında sıkıntı var. Ve üçüncü ihtimalde bu ikisini buluşturabilecek Çebi'nin para politikasıyla Şenol Güneş'in oyuncu kalitesi politikasını buluşturulacak bir çözümü de mevcut düzen şu anda Ceyhun Kazancı da üretemiyor. Hocaya diyor ki hocam sen bana kızıyorsun, hani bu oyuncular yetersiz daha iyisi olması diyorsun ama elimizdeki para bu. Çebi'ye de diyor ki başkanım diyor bu süreçte sen bu oyuncular hoca istiyor, bunları beğenmiyor. Hocanın istekleri de bu kadar, sen de bu parayı verme diyorsun. Nasıl çözeceğiz diyor. Şimdi Beşiktaş'taki ana sarmalın nedeni o. Bak bu yorumu hiçbir yerde bu derinlikte okuyamazsınız. Beşiktaş'ın transferlerine bakarken bu uyumsuz tabloya bakacaksınız. Şimdi ben Beşiktaş'ta sportif direktör olarak göreve getirilsem, sınırsız bir bütçem olsa sana dünyanın en iyi oyuncularını getiririm. Veririm 1 milyon euro fazla.
Evet.
Getiririm. Mesele onunla da kapsamlı değil. Ama taraftar haklı olarak şimdi diyor ki ya Fatih abi, Fatih Doğan anlatıyorsun, çok da güzel anlatıyorsun, anladık ama ya bizi bu ilgilendirmiyor. Biz sonuç odaklıyız. Eğer hamama girersen terlersin. Terlemek istemiyorsan hamama girmezsin. O yüzden Tadic meselesine girdiğimiz zaman Tadic noktası Beşiktaş'ın çiziyorum planlaması içerisinde. Yani ilk hocaya verilen listede Tadic'in ismi yok. Onun kategorisi kupon transferi. Yani fırsat transferi.
Evet, fırsat transferi diyebiliriz.
Fırsat transferi noktasında bir yaklaşım oldu. Dediler ki hocaya Tadic diye bir oyuncu var. Ajax'a da ayrılıyormuş. Bonservisi de alma ihtimali varmış. Biz bu işe girelim mi? Hoca dedi ki ya Tadic hayır demeyiz. Tadic bir yıldız, bir isim. İşimizde görür. Sağda, solda, forvet arkası oynatırız. Buyurun çalışın dedi. Şimdi bunun üzerinde süreç başladı ama tabii süreci de görmek lazım. Bazen oyuncuların olma ihtimali vardır, olmama ihtimali vardır. Kamuoyuna düşmüş, Ajax'tan ayrıldığı belli olan, bütün menajerlerin, kulüplerin ayaklandığı bir ortamda 34 yaşındaki bir oyuncuya, değerli bir oyuncuya siz 3 milyon euro barajla oyuna girerseniz, işte biz Aboubakar'a 3 milyon euro veriyoruz.
Takım içi dengeleri bozmak istemiyoruz. Tadic'e de vereceğimiz rakam 3 milyon euro şeklinde kapıya girerseniz oyuncunun da menajeri bu işte 5 milyon eurodan kapı açıyor.
Evet.
Yani oralarda görüşmek istiyor. 6 milyon eurolar konuşuyor. Buralardan görüşmek istiyor. Tabii bu arada Beşiktaş devreye şeyleri sokuyor. Tosic giriyor mesela. Tosic daha önce de girmişti. Tosic Beşiktaş'ın eski futbolcusu, Sırp futbolcu, milli takımdan arkadaşı. Tanıyor vesaire. Tadic noktasında devreye giriyor. Ama onun da gideceği bir yerler var. O da açıklama yaptı. İşte ben uğraştım Beşiktaş için ama Fenerbahçe'yi tercih etti diye. Çünkü para oyunu bozuyor. Para oyunu bozar. Sen Tadic'i almak istiyorsan bir kere masaya ya hiç kimsenin haberi olmadan, kamuoyuna sızmadan önceden halledeceksin. O zaman 3'e 3,5'a belki imza parasıyla 4'e vesaire yapabilirsin. Ya da ne yapacaksın? 5 milyon eurolarla oynanıyorsa bu oyun 5 milyon euroları göstereceksin, alacaksın. Şimdi 3 veriyordum, 3,5'a çıktım, 3'e 600'e çıktım, 3'e 700'e çıktım dersen başka bir ekonomik gücü olan bir Suudi kulübü ya da Fenerbahçe şampiyonluğa daha çok ihtiyacı var, daha çok sürece girmiş, basar parayı alır. Şimdi sen 4 milyon, 3 milyon bonuslarla bunu 4'e çıkartalım dediğin an son görüşmede oyuncu dedi ki ya bir dakika dedi menajeri, yani biz dedi 7 milyon euro teklif gördük. Bonservisimiz elinde 7 milyon, 3 yıllık anlaşma. 6 milyon euro veren var. Bunlar içinde hem teklifi değerlendireceğiz, alacağız dedi. Ve Beşiktaş son teklifini yaptığında rakamla Beşiktaş'ın verdiğiyle, önerdiğiyle Tadic arasında uçurum var. O zaman Beşiktaş yönetimini şu yönden eleştirmek lazım. Ya 6-5 milyon eurolara çıkamayacaksan, bu işlere giremeyeceksen bu kadar olayı büyütmenin, kamuoyunun önünde yapmanın anlamı yok. Yani o Tadic'i 5 milyon, 6 milyon euro, Tadic 3 milyon euroya alamazsın.
Evet.
Almaya çalışırsan da taraftarın umutlarını artırıp bununla ilgili bir şey oluşturursan da oluşan tepkilere de saygı duymak zorundasın.